Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Uzun süredir düzgün hem video paylaşmıyordum hem de Valorant oynamıyordum. O yüzden aim'im biraz pasifleşmiş ama geri döndük gibi sayılır. Bakacağız. Düzenli video atmaya çalışacağım tekrardan. Yani umarım başarılı olabilirim bu konuda. Valorant kitlesi de hala aynı. Kaldığı yerden devam. Bu maçta çok boş boğaz bir takıma denk geldik. Çok yorum yapamayacağım. Videoyu size bırakıyorum. Umarım izlerken hoşunuza gider ve keyif alırsınız. Çok uzatmadan hadi videoya geçelim.
Elbow'dan bakıyor.
Aldı orbu gidiyor. Dönüyor biri.
Yakın. Yakın yakın. Gel gel.
Cypher mid'de bak, Astra geliyor mid'den. Bravo.
Bir gözden uzak.
Smokladım Heaven'ı.
A'da düşman görüldü.
Sage. Kör oldum he bu ne yapıyor?
Lavum.
İyileştiriyorum. B'de düşmanlar var.
Geldi sol iki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya. Çok sıkıştık orada ya. Ben çok sıkıştım da neyse, eco round'luk ya.
Gözlerini kapatalım.
Görüş sağlıyorum.
Oğlum ben blok yedim.
Yıldız gözden uzak. Görüş kısıtlanıyor.
Kanka bunlar Spectre yok mu? Ne ara lova geçti ya?
Ulti açtı.
Jett side'da bak.
Etkisiz.
Senin için.
Döndürebiliriz de.
Dolduruyorum.
Böcek.
Tamam Jett side'da kanka.
Dipten dönüyor biri.
Cypher tek be.
Gel.
yüz sekiz vurdum.
Kanka gel B'ye.
Oynasana
Bir düşman kaldı.
Ya.
Tamam döndü o.
Lan oğlum. Aa.
Ne B, ne B? Sen niye B'ye gidiyorsun?
Abi B'ye niye gidiyorum? Çünkü bak biri site'de, diğerinde C T'de sesini duydum.
Şerif Sage.
Koşuşturuyor. B bomboş. Vent'ten B'ye dönsek garanti plant alırız.
Sage, Şerif Sage.
Şey de yaparız. Yani şu an aim fight'ı kaybetseydik bu round gitmişti yani. Allah'tan aim fight'ı aldık. Biraz game sense ya lütfen. Aa.
Bonus yapın oğlum.
Dolduruyorum. Görüş kısıtlanıyor.
Vent gelecek ya da C T.
Ne? Site'da.
Bir düşman kaldı.
Aha, salak.
Tekmem var.
Bir onları çekiyorum.
Orada.
O çekme ne kadar uzun süren bir şey. Çekmedim yarım saat amına koyayım ya.
İleriyi tarıyorum.
Görüş kısıt gözden uzak.
Ne görecekler?
Çekme atacağım. Şey,
Lazım olur.
Ya senin var ya.
şey.
Sage can var mı bu arada? Öldüm ben ha.
Bir tane daha bir fake smoke atacağım buraya.
Şu bana lazım.
Düşman yerde.
Omen de buradaydı he.
Cypher da burada, döndürebiliriz.
Sobe.
Tamam, ikisi de orada ya. Ya kanka oynayın.
Evet evet.
Evet gel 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 döndür B'ye gel gel.
İkisi de site ya, oynama. Boş yere site'da silah kaptıracağız.
Abi çok korkuyorum lan.
Bıçak atsana, sola geç, sola geç, bıçak at.
La kursana Sage abi, adam gelene kadar çözerdi amına.
Bence ben.
Kanka kur artık şu amına koduğum spike'ını he.
Karşıma çıktı, indirdim.
Bir siz de akıllısınız değil mi kanka ya? Bir siz de akıllısınız ya. O oynayışıma karışıyorlar, az daha satacaktık bu arada round'u. Aa bak bıçak at falan dediler. Sage'e laf yaptılar. O falan filan. O kadar boş konuşuyorlar ki yani. Diamond Elo. <laughs> Ne küçümsüyorum Elo'nuzu. Abi Elo'nu küçümsüyorum, yanlış anlama da.
Kanka full param var Allah aşkına kendine.
Gönderiliyor.
Sağ yakın var.
Bölündü.
Dolduruyorum.
Dinlen. Görüş kapanıyor.
Nokladımsa.
Ne görecekler? Gözlerini kapatalım.
Sağda.
Oğlum niye rampaya oynuyorsunuz Kanka?
kaldı.
Şaka mısınız siz?
Mermim bitti kanka, yirmi altı.
Spike yerinde.
Heaven'a doğru tekmem var, sarsım var.
Sanki şuraya zıpladı diye duydum ama emin değilim.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Heaven'daydı.
Görüş kapanıyor.
Heaven'ı smokelayacağım.
Daha değil.
üç saniye var.
Ayakta kalan son oyuncu.
İşi bitti.
Helal.
Benden de yirmi altı.
Ben az daha vuramıyordum bu arada. Çok şey yaptım.
Yemişti.
Çok kötü. Body taradım sadece.
Bir canı var. Pomp, eee, smoke ya, evet evet. Solunda Sage.
Spike A'da düştü. Gözlerini kapatalım.
Döndürebiliriz bence.
Bir düşman kaldı.
Kanka.
Ya ben anlamadım bu site. Aa. <laughs> Biz niye bu site'lara zorluyoruz ben zorluyoruz. Ben sürekli rotate oynamaya çalışıyorum. Asla takımla anlaşamıyoruz amına.
Yok.
Görüş kısıtlanıyor. Gözden uzak.
Dolduruyorum.
Solda olabilir yine onun. Dikkat edin smoke için.
İşi bitti.
Can var mı?
Aşkım bekler misin? Hemen geliyorum ben.
Ya ben nasıl Ya?
Sağında Astra.
Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
İnşallah arkamdan gel. Gerildim var ya, yüzde yüz arkamdan.
Lan.
Uzun yoldan oldu ama.
Adam görmedi beni gerizekalı, hiç çekleme.
Zannettim ha. Arkasından geçtiyse bakmamıştır oraya da.
Ben adam oraya çekler diye düşündüm. Beni öldürürse infosu belli olur diye düşündüm de adam hiç şey yapmadı yani, sana sonuna bakmadı.
Drop. Sağ ol.
Peki Spike.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Arka.
Spike A'da düştü.
A'da düşman görüldü.
Aa!
Bir düşman kaldı.
Nerede bu Spike?
Spike bende.
O da site. Ölme abi.
Elbow.
Dönüyorum ben.
Dön Asya dön.
Ona bıçak atar mısın?
Helal abi.
Aşağı.
Düştü.
Ölmeyin.
Ya bak gene Rene'ye ben öldüm ya.
Oğlum. Şaka mısın? Entry başlıyoruz sonra hepiniz ölüyorsunuz amına.
Sikeyim.
Spike yerleştirildi.
Onları çekiyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Beni nereden gördün de sıkıyorsun? otuz bir otuz vurdum.
Hadi yürü. Ah!
Bak bak nasıl vuramıyor bunu.
Ay.
Ya şuraya bir bana kaldırıyor ya.
Ah!
Ay.
Spike yerleştirildi.
kırk altı vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gözden uzak.
Bak ya. Omen yüz on jet elli beş.
Yaratık geberdi. Oh!
Bu da ikisi de bir can, ikisi de bir can.
Hay Allah.
Hadi be.
Ne yapayım abi, short ile iki kişi düşürmüşüm zaten.
Enti. Astra sen B'ye gel kanka.
Spike yerleştirildi.
Bence de ben.
Sana ihtiyacımız var. Bak Jet'in ölüsü bile işe yarıyor kanka.
Neredesin?
Böyle bir...
Bay bay hayalet bebe.
Nerede bu amına koyduğum? Ha?
Enti kanka, eline sağlık.
Böyle işi.
Eski moda olabilir.
Şimdi ben B'ye geçiyorum.
O P bu el mi çekeyim, bir dahaki el mi çekeyim?
Ama ne varsa eskilerde var.
Tek bu el ya.
Çekiyorum ya.
otuz bir çek.
Ne kadar komiksin amına.
Görüş kısıtlanıyor.
Geçti site.
Öl.
Öldü.
Gösterme kanka.
Dönerler.
Duvar attı kaçtı. A'yı sağlamlaştır.
Kaldırabilir de bu arada. Dur smoke atacağım main'e.
Kaldıramaz.
Mid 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 mid.
Görüş kapanıyor.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kaldırdı altmış altı Sage. Kanka nasıl kaldıramaz adam?
Şifacı indi.
Önümde kaldırdı amına. Hı. Görün var.
Ne görecekler ki?
Helal.
Yolunuz açık.
Kanka küçük gösteriyorum. Bir santim gösteriyorum ya.
Böyle kontak oynasalar bizim takım yemin ederim oyunu kazanacağız işte.
Şehrimin bana
Görüş kısıtlanıyor.
Fake de olabilir.
Ben bekliyorum burada. Mid'de de bekliyor olabilir bak. Mid'e dikkat edin.
Olabilir evet.
Sage bakıyor.
Ulan mid dikkat. Ayak yedi yüz yirmi.
Görüş kapanıyor.
Cypher yüz yirmi.
Onları çekiyorum.
Spike B'de düştü.
Aa!
Bravo. Bravo.
Lan site yüz yirmi Omen çok low. Bir can. O şey Cypher da A'daydı zaten.
Cypher'da.
Bir can ya Omen.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Helal.
Cypher da yüz yirmi.
Of vururdum onu da ya.
Tamam midden gelecek büyük ihtimalle.
Ben ona bıçak atacağım. Susun.
İyileştiriyorum.
Senin çenene tüküreyim ben ya dayı reis. Vallahi yanlış anla da. Ne çene var bu adamda. Bıç atacağım da bıç atacağım.
İçime sığ.
Ha B ben de A'ya oynayacaklar sanırım ya. Gördün mü lan ben sanki?
Topluyorum.
Side'e gidiyorum.
Beni kaldırabilirsin. Seç sen
Çok kolay, çok.
Ya ben biliyorum siz amına koyayım.
kırk vurdum.
Aa!
Burada.
Seç kaldırsana bunu.
Ya yetmiş adam. Heaven'da.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Görevin senin.
Daha bitmedi.
İkisi Heaven'da.
Kısıtlanıyor.
Şunun oradaydı en son.
Ah!
Ya time helal abi.
Çekilin
Ah be, E
Onları çekiyorum.
yolumdan.
basamadım. Neyse iki kill yeter ya.
Sersemletiyorum.
Av başladı. Spike A'da düştü.
Topluyorum.
Spike bizde.
Side olabilir ya. Nice.
Savunucular kazandı.
Elinize sağlık.
Aynen böyle.
Elinize sağlık.
İpe dizdik hepsini.
Oh be ne, ne gerici maçtı ya.
Elinize sağlık.
Ya baba Astra ya bir aydır oyun oynamasak da baba M V P'li ya. Oha.
Ben siz. Ne oldu?
Yüce birden başlattım ve seksen K P'deyim. Yani şu an Yüce iki olmama sadece bir maç kaldı ya. Baba yapıyor.
Ee,